Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bu kez bir velimizden soru geldi. Sevgili Mehmet Bey matematikle ilgilenmekten hoşlanıyor. Soru sınavda çıkmış bir soru, TYT'de çıkmış bir soru. O bana şöyle dedi soruyu gönderirken. Hocam bu ne biçim soru ya? Gerçekten anlaşılması zor diye. Aslında çok haklı. İşte sınavda böyle ayırt edici sorular çıkıyor ve bunu zamana karşı çocukların çözmesi gerekiyor. O yüzden çocuklara kolaylıklar diliyorum. Kolay değil işleri gerçekten çünkü. Şimdi gelelim soruya. Soru şöyle söylüyor. Şöyle biraz daha büyüteyim. Bir internet sitesinde 21 Haziran 2025 Cumartesi günü saat 10.15'te başlayan TYT'nin başlamasına kalan süre şekildeki gibi gösterilmiştir. Bakın burayı iyi anlamak lazım. Burada sınava ne kadar kaldığını söylüyor. Kalan süreyi söylüyor. Ve bunu nasıl söylüyor? Gün, saat, dakika, saniye olarak. Belirli bir günün belirli bir anında Ankara'da bu siteye bakan Can, gün ve saat kısımlarındaki sayıları sırasıyla gün ve ay olarak, bakın gün ve saat kısımlarındaki sayıları sırasıyla gün ve ay olarak, yani Can buraya gün ve ay olarak bakacak. Dakika kısmındaki iki basamaklı sayının sağına, saniye kısmındaki iki basamaklı sayının gelmesiyle oluşan, bakın buraya dakika ve saniye gelecek. 4 basamaklı sayıyı da yıl olarak düşündüğünde. Şimdi burası gayet net. Çünkü biliyoruz ki sınav 2025 burada söylemiş. 2025 demek ki aslında burası 2025'i gösterecek. 4 basamaklı sayıyı da yıl olarak düşündüğünde siteye baktığı günün, bakın burası çok önemli. Siteye baktığı günün tarihini gün, ay ve yıl olarak yazıldığını fark ediyor. Burayı iyi anlamak lazım. Burada aslında verilen şey size kalan süre ama öyle bir denk gelmiş ki o kalan süreye baktığında hangi gün baktıysa o günün tarihini vermiş ona. Gün saat olarak değil de gün ay olarak bakarsa öyle bir rastlantı olmuş ki o günün tarihi gelmiş. Buna göre Can siteye haftanın hangi günü saat kaçta bakmıştır diye soruyor. Gerçekten orijinal bir soru. Yani hazırlayanlar biraz acımasızca hazırlamışlar bence. Şimdi bunu şöyle çözmeye çalışacağız. Bakın kalan gün olarak düşünsem mesela 10 gün kalsa sınava ama tarih de ayın 10'u olmalı. Yani 6 Haziran. Haziran 6. ay olduğu için 10.06 diye yazsak mesela. Sınava kalan gün de 10, bugün ayın da 10'u. 10 gün varsa 21'e ulaşamam, 20 olur. Burada başka bir şey düşünmemiz gerekecek o yüzden. Öyle bir buraya tarih yazmalıyım ki benim 21 Haziran'ı bulmam gerekiyor çünkü. Bakın 9 desem 9 gün var. 9 9 da 18 Haziran olur.
12 gün var desem sınava, bugün ayın 12'si olacak. Aynı zamanda da baktığı günü görmüş rastlantı eseri. 24 Haziran olacak. Demek ki ben bu Haziran ayında burayla başa çıkamayacağım. Emin olduğum tek şey ne? Burası aynı zamanda tarihi gösterdiği için ve 2025 yılında olduğumuz için tarih olarak baktığında ona 2025 ama aslında burası kalan süreyi gösteriyordu. 20 dakika 25 saniye. Peki gün ve saat kısmına ne gelecek? Onu şöyle düşünelim. Haziran'ın bir önceki ay Mayıs ayı. Mesela Mayıs ayı 31 Mayıs desek. 31 Mayıs dersek buraya 31 yazdığım anda kalan günü gösterdiği için 31 gün var demektir daha. O zaman bu 21 Haziran'a denk gelmeyecek. Nasıl bir zaman seçmeliyiz? Nasıl bir gün seçmeliyiz? Mesela 27 Mayıs desem sınavın başlamasına 27 gün var demek olacak bu sefer de. 27 gün geçmesi için buradan 31 Mayıs'a kadar 4 gün geçmeli. Sonra bir daha 10 kaç gün var demiştik? 27 gün, 23 gün daha geçecek. Bu sefer 23 Haziran'a geleceğiz. O zaman bakın artık yavaş yavaş bu ortaya çıktı. Bunun 27 Mayıs değil de 26 Mayıs alırsak 26 Mayıs var. Orada kaç gün var demek sınava da bu arada? 26 gün var demek. 26 gün sayacağım üstüne. Önce 5 gün saydım. 5 gün sayınca 31 Mayıs. Mayıs ayı bitti. 21 Haziran olması için 21 gün daha sayacağım bunun üstüne. 5 gün saymıştım. Bakın 21 gün daha sayınca 21 Haziran olacak. Gerçekten de 5 gün burada saydım. 21 gün de burada saydım. 26 güne karşılık geldi. Demek ki burası 26 Mayıs'mış. Ama o bunu gün, ay ve yıl olarak düşündüğünde ona öyle denk gelmişti. Aslında bu bize neyi veriyordu? Kalan süreyi veriyordu. Sınavın hangi gün olduğunu nasıl bulacağız? Peki sınav normalde hangi gündü? 21 Haziran 2025 saat 10.15'teydi. Ben 26 gün geriye gitmem lazım. Çünkü bu kadar zaman kalmış. Bu kalan süreydi. Tekrar söylüyorum. 26 gün geriye gitmem gerekecek. Şimdi öncelikle bir hafta 7 gün olduğu için 7'nin katları olarak geriye gidelim. Aynı güne denk gelsin. Mesela bir hafta geriye gittim. Günlerden neydi? Unutmayalım ki günlerden cumartesiydi. 21'de cumartesi, 14'ü de cumartesi. Bir hafta daha geriye gittim. 7'de cumartesi. Bir hafta 7 gün daha geriye gideceğim. 6 gün gitsem 1 Haziran bir gün daha geriye gitmem lazım. 31 Mayıs'ta cumartesi. Peki bizim tarihimiz neydi? Ayın 26'sıydı. Mayıs'ın 26'sıydı. Demek ki ben 5 gün daha geriye gideceğim. Cumartesiden 5 gün daha geriye gidersem günlerden pazartesiye gelmiş oldum. O zaman seçeneklere bakıyorum. Cuma gitti, pazar gitti.
Bu cuma gitti. Pazartesi günü. Peki kaç saat ve kaç dakika vardı? Şimdi sınav normalde 10.15'teydi bakın. Daha 5 saati düşmedim. 5 saat düşünce 5.15 oldu. Baktığım saat. Ama dakika var. Dakikayı düşmedim. 20 dakikayı düşünce saat 4.55 oldu. Ama baktığı saati soruyor. Saniye daha 25 saniye var. Geri gideceğim. Geri gittiğim zaman 4.55'ten 25 saniye geri gittiğim zaman saati de 4.54 olarak belirleyeceğim. Demek ki bu arkadaş baktığında 26 Mayıs saat 4.54 ve pazartesi günü bakmış. Sınavın da başlamasına 26 gün 5 saat 20 dakika 25 saniye varmış. Evet, biraz anlaşılması, anlaması da anlaşılması da zor bir soru. Umarım açıklayıcı olmuştur. Herkesin faydalanması için paylaşacağım bu soruyu da. Mehmet Bey'e de tekrar teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir soru sorduğu için. Herkese iyi akşamlar, iyi çalışmalar.